Allah'ın cezaları. Tamam efendim, tamam. Suları ısındı ikisinin de.
Ben ne yaptım efendim?
Söz konuşma benimle. Daha ne yapacaksın? O haydutla bir olup haneye tecavüz. Ah.
Yo Sabriciğim. Oradan tutturamazsın. Adam efendi gibi zile basıp izin istedi.
Ay geberesici haydut.
Vereceğim mahkemeye. Şahitler de burada. Cana kasıt. Adam öldürmeye tam teşebbüs. Ah!
Sıtkı izin aldı değil mi canımın içi?
Ah!
Kim Cenap abi?
Katil. Katil miydi adı?
İzin aldı, aldı.
Sizin neyiniz var?
Çenemin altına dirsek yedim Türkan Hanım. Dilimi ısırmışım.
O şişeyi katilin kafasına geçirmeseydim Sevim, hepsi paramparçaydı şimdi.
Sen sus Cemil. Sen hiç konuşma.
Konuşurum. Benim adım Cemil. Ben kurtardım hepsini.
Konuşma dedim sana.
Ah kulağım, kulağım koptu.
Geber inşallah. Ah.
Niye geberiyormuş? Seninki can da bizimki patlıcan mı?
Vallahi şimdi kalkar yerimden koparırım o senin dilini. Ah!
Ha kolaydı.
Sus kızım, cevap verme öyle Sabri Bey'e.
Gül, işimize bakalım, sırası mı şimdi?
Rapor alalım efendim hepimiz. İlk celsede attırırız ikisini de apartmandan.
O raporu ben veremem yalnız, söyleyeyim de adli tıbba gideceksiniz.
Şahitler burada efendim.
Olmaz, mahkeme kabul etmez onu.
Allah Allah, ne gerek var efendim bu kadar bürokrasiye? İşte deliller, işte suçlular.
Mevzuat böyle efendim.
Of, of başım, of.
Of, of, of. Bu ne rezalet be? Durup dururken. Sıtkı durup dururken elim şişmeye mi başladı? Bir baksana şuna. Tetanos falan kapmayalım.
Yok be abi.
Küçük bir sıyrık Cenap Bey.
Ama çok fena halde sızlıyor hanımefendi. Bir baksanız ya.
Ay çok mu acıyor Cenap Bey? Ay.
Sızlıyor hanımefendi, sızlıyor.
Vay canına.
Sağ ol.
Ayla Hanım, Cenap Bey'in elini bırakın da lütfen kocanızla ilgilenin biraz. Ah!
Ben araya girmesem hepsi paramparçaydı şimdi Sevim.
Cemil sus biraz.
Susmam. Cemiller susmaz.
Anam, ah kulağım, kulağım yanıyor. Kopmuş mu yoksa Gül?
Rahat dur Cafer.
Oh, oh.
Vallahi hiç anlamış değilim hanımefendi. Bu ülkede ne kadar sudan sebepten kavgalar çıkıyor. Bir hiç uğruna.
Biz alışkınız Cenap Bey maalesef. Bu ülkede hep böyle çıkar kavgalar. Baksanıza, bakan koruma polisine tokat atıyor, koruma polisi vatandaşı tekmeliyor.
Yazık, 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 yazık. Halbuki güzel güzel oturup konuşmak varken. Hanımefendi bu diyalog kopukluğu.
Öyle maalesef.
Sıtkı, sen de dilini mi ısırdın o arada canımın içi?
Isırdık Cenap abi.
Bu böyle olmaz efendim. Bakın hepinizin yanında söylüyorum. Bu apartmandan ya bu haydutlar gidecek ya ben.
Ah, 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 kulağım yanıyor. Ah.
Geber inşallah. Ah, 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 ah.
Ay. Cenap Bey, nasıl oldu eliniz?